Yorumlardan bir başka sorumuz hocam. Kişi verdiği hayrı sonradan zekatına niyet edebilir mi?
Verdiği hayır tabii nasıl bir hayır? Önce bunu irdelememiz gerekir. Mesela diyelim ki fakirlere yemek yedirdi veyahut da bir hayır kurumuna hayırda bulundu veya bir inşaatta, işte cami inşaatında hayırda bulundu.
Hı hı.
Sonra ben bunu zekatıma niyet ediyorum derse bu olmaz. Çünkü iptidada da zaten bunu zekat olarak verseydi olmazdı.
Evet. Hı hı.
Ama bir fakire yardım etti. Yani ona bir maddi olarak bir şey verdi. Sonra verdikten sonra ben bunu zekatıma niyet edeyim diyebilir mi? Bakılır. Eğer verdiği o meblağ fakirin elinde duruyorsa, henüz fakir onu harcamamış, onu yok etmemiş, onu istihlak etmemişse zekata niyet etmesi sahiptir.
Hı.
Ama onu eğer kullanmışsa zekata niyet etmesi sahih olmayacak.
Evet.
Yani bu nasıl olabilir? Söz gelimi işte bir düğüne gittiniz veyahut da cefvel kalem bir yere çağrıldınız. Orada da hediye olarak işte düğün sahibine bir şeyler verdiniz. Verirken aklınızda zekattır değildir diye düşünmediniz. Çıkışta da o kişinin muhtaç olduğunu, zekata ehil olduğunu size söylediler. O zaman verdiğimiz zekata niyet edebilir miyim? Zaten daha yeni verilmiş, harcanmamıştır.
Hı hı.
Burada olabilir. Ama o harcanmışsa, kullanılmışsa dediğimiz gibi burada artık daha zekata niyet olmayacaktır.